Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte saklambaç oynuyoruz. Ama maalesef ben tek kişiyim. O yüzden kamerada Aysu var ve Aysu sayacak. O zaman Aysu başlayalım mı kanka?
Başlayalım.
O zaman üç, iki, bir başla.
bir, iki, üç, dört, beş, on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüm, arkam, sağ, solum, sobe, saklanmayan acaba. Acaba Bade nerede? Buldum seni, buldum seni.
Aga sen ne yapıyorsun ya? Yemin ediyorum. Üf. Aga bu ne?
Ha, sen koydun ya. Beni kandırmaya çalışıyorsun.
Aga ben koymadım.
Ha, sen koydun.
Ay!
Oy.
Ay. Aga ne yapacağız ya? O bebek neydi ya?
Bilmiyorum.
Aga çocuklar koymuşlar, çocuklar da koymamıştır. Bir bakalım istersen. Evet, koş koş.
Ben...
Aga.
Bebek yok.
Aga bebek burada falan olması lazım. Bebek yok Aysima. Şaka ki bebek yok. Nerede bebek? Bir, bence gidelim oraya tekrar bir konuşalım. Anlaşalım çünkü.
Ah, Bade arkanda bebek var, yine aynı bebek.
Tövbe yarabbim bu ne ya? Aga şu kamerayı düzgün tut, her şeyi göster çünkü eğer bir şey olursa falan veririz polise. Yani ne olacak ki? Şimdi bak çocuklar bence koymamıştır. Yani koymalarının da imkanı yok zaten. Ee, sadece aga düşün birazcık ya. Kimler koymuş olabilir?
Oy!
Aysa o neydi aga? O neydi?
Bilmiyorum.
Ee,
Ne oldu Bade, iyi misin?
aga ya bak gerçekten elim ayağım birbirine dolaştı. Bu nasıl bir şey ya? Aga düşünsene her gittiğimiz yere bir şey bizi takip ediyor ya. Bence gidelim her yere bir bakalım, öyle içimiz rahatlar belki.
Olur.
Hadi gel. Aga şimdi ikinci olarak buradaydı yani. Şuradaydı. Tam buradaydı ama şimdi yok.
Aşağı düşmüş olabilir mi?
Yok aga hiçbir yerde yok ya. Tekrar bir de şuraya bakalım. Bak biliyor musun? İlk önce buradaydı. Şimdi burada da yok. Aga bodrumda olamaz. Kapının arkasında mı? Burada da yok. Tekrar aynı yere gideceğiz mecbur. Aga yok ya yok. Hiçbir yerde yok. Allah'ım kafayı yiyeceğim ya. Aysa bu ne? Ay.
Bana yardım edin.
Ne? Aga ne dedi?
Herhalde bana yardım edin dedi.
Merhaba.
Bana yardım edin.
Aga bu işte bir iş var yemin ediyorum. Arkadaşlar o zaman abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü bu böyle ne oldu şu an hiç bilmiyorum yani çok garip duruyor. Ve bizden yardım istedi. Neden yardım istiyor ve ne için bizim yanımıza geldi yorumlara yazabilirsiniz. Abone olup like atmayı unutmayın.